Tarihin izlerini takip ederek gizemli dehlizleri ve medeniyetleri, sularında ruhunuzu, benliğinizi kaybedeceğiniz, kim olduğunuzu unutacağınız denizi, doğal bir terapi sağlayan ve muhteşem bir görsel ziyafet sunan şelaleleri, kendinizi sanat eserinin büyüsüne kapılmaktan geri alamayacağınız mağaraları, her mevsim ayrı bir güzellik sunan yaylaları ve kanyonları, ruhunuzu keşfedebileceğiniz maceranın, heyecanın zirvesine ulaşacağınız Melen Nehri'ni, kültür zenginliğinin en güzel örneklerinden olan nefis yemekleri, mutluluk, huzur, doğa, tarih, heyecan hepsi birden tüm ihtişamıyla yaşandığı güzelim şehri keşfetmeye hazır mısınız? Karadeniz'in doğası ile büyüleyen şehri Düzce'ye Türkiye'nin dört bir yanından ulaşmanız mümkündür. Dileyen yolcular şahsi araçları ile konforlu bir yolculuk geçirebilmekte olup bir diğer alternatif ise şehirler arası otobüs seferleridir. İstanbul-Düzce arası mesafe yüz doksan yedi kilometre iki saatte, Bursa-Düzce arası mesafe iki yüz elli bir kilometre iki saat otuz dakikada, Eskişehir-Düzce arası mesafe iki yüz elli beş kilometre iki saat otuz dakikada, Ankara-Düzce arası mesafe ise iki yüz otuz altı kilometre ve ortalama iki saatte tamamlanmakta. Hedef Düzce ise rota sizi ilginç bir hikayenin ortasına atacaktır. Tarih, doğa ve kültür serüvenidir bu hikayenin adı. Bir sabah gözlerinizi açtığınızda keyifli bir tatilin başlangıcıdır. Şehir merkezinde yeşilliği doyasıya görebileceğiniz, gülen yüzlerin eksik olmadığı, lezzetli menüsü, saygı ve sevginin servis edildiği nadide bir mekan olan Kusursuz Kafe'de yapılacak bir başlangıçsa bu uzun yolculukta enerji kaynağı olacaktır.
E, bu şehrin hikayesi kapsamında e, Düzce'nin güzelliklerini sizlere anlatmaya, e, sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. E, Düzce gezimizin ilk durağı olan e, Kusursuz Kafe'deyiz. E, ve e, güne e, güzel bir kahvaltıyla başladık Kusursuz Kafe'de. E, tesis sorumlusu Dilek Hanım'la ve arkadaşlarımızla birlikte burada ailenizle, çoluğunuz, çocuğunuzla birlikte burada e, kahvaltınızı yapabilirsiniz. Çocuklar için oyun alanları var burada, kamelyalar var. E, hatta e, evdeki e, dostlarımızı, sevimli dostlarımızı bırakabileceğiniz, burada rahatça onlar e, koşup koşup oynarken sizler de burada e, rahatça kahvaltınızı yapabileceksiniz. iki bin on yedi yılında Düzce Belediyesi Avrupa Birliği Proje Ofisi tarafından hazırlanan proje kapsamında Türkiye Beyaz Ay Derneği'nin de katkılarıyla hizmete giren Kusursuz Kafe, engelli bireylerin istihdama katılmasına imkan sağlıyor. Proje kapsamında on beş engelli personel ve destek personeliyle haftanın yedi günü hizmet vermekte. Menümüzde neler var efendim?
Menümüzde e, dört çeşit peynirimiz var. Yine yöresel. E, kuymağımız var. Bol tereyağlı, mısır unlu.
Hı hı.
E, çok sevilir.
Nefis, ağzınıza layık.
Tereyağı, evet. <laughs> Evet. E, tereyağlı soğanlı yumurtamız var. Menemenimiz var. Domates, salatalık, iki çeşit zeytinimiz var. Sosis, cips ki çocuklar buna bayılıyorlar.
Hı hı.
E, tereyağı, bal, reçel, tahin pekmez, çikolata, kırma dediğimiz domates ve biberden yaptığımız harika bir lezzetimiz var.
Evet.
Bundan ibaret.
Evet, e, bunları tabii ki ya, bu kadar çeşit içerisinde doyurucu olmaması mümkün değil tabii.
Ama doyurucu oluyor, emin olabilirsiniz. <laughs> Evet, herkese hitap eden şeyler var. Şöyle yediden yetmişe herkesin sevdiği, beğendiği.
Evet, herkesin damak zevkine, kendi zevkine bağlı olarak e, güzel hazırlanmış. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Arkadaşların özellikle ellerine sağlık. Bu insan, bu arkadaşlarımız, bu kardeşlerimiz, bu dostlarımız e, gönüllerinden gelerek e, sevgi katarak hazırladılar bunu. Her yerde bunları, belki bunları, bu çeşitleri e, de, diğer yerlerde bulabilirsiniz. Her yerde restoranda bulabilirsiniz ama böylesine sevgi katılmış, böylesine emek verilmiş, gönülden hazırlanan lezzetleri her yerde bulamazsınız efendim. Kusursuz Kafe, Almanya'nın Düsseldorf kentinde düzenlenen ve dünya çapında geliştirilen projelerin değerlendirildiği Avrupa Başarı Ödülleri kapsamında ödüle layık görülmüş. Kusursuz Kafe, şehir merkezinde yeşilliği doyasıya görebileceğiniz, gülen yüzlerin eksik olmadığı lezzetli menüsü, saygı ve sevginin servis edildiği nadide bir mekan olarak yediden yetmişe herkese hitap etmeye devam ediyor.
Fast food ürünlerimiz var. Hamburger, tost, pizza, e, ızgara çeşitlerimiz var. Mantı, haliş.
Hı hı.
E, yani e, emin olun herkese hitap eden e, lezzetli yiyeceklerimiz bulunmaktadır. E, ziyaret edenlere menümüzü ikram ediyoruz, bakıp gösteriyoruz.
Hı hı.
Onlar da e, mutlu ayrılıyorlar. <laughs>
Kahvaltı ve fast food menülerinin yanı sıra ızgara çeşitleri, mantı, Düzce köftesi ve yöresel yemekleri de misafirlerine sunuyor. Bunun yanında doğum günü, mezuniyet, nişan gibi toplu organizasyonlar da burada düzenlenmekte. Şehrin içerisinde doğal bir yaşam alanı düşünün. Bu yaşam alanında şehrin gürültüsünden uzak, huzur dolu ve güzel vakit geçirebileceğiniz bir yer düşünün. Evet, e, Düzce'ye mahsus özelliklerinden birisi olan Kent Park'tayız. Kent Park, Düzce, Düzce'nin merkezinde, Düzce şehrinin tam ortasında, Hastane Caddesi'nde e, ailenizle birlikte, çocuklarınızla birlikte hoşça vakit geçirebileceğiniz, çocuklarınız koşup oynarken sizin burada çayınızı yudumlayacağınız bir alan burası. iki bin on üç yılında Düzce Belediyesi tarafından mahalle parklarının yanı sıra şehir parkı projesi kapsamında orman işletmesi içinde on bir dönümlük alan Düzce Belediyesi Kent Parkı olarak hizmete açıldı. Doğallığın hiç bozulmadığı bu alanda iki yüzün üzerinde ağaç bulunuyor. Düzce Kent Park'ta bir taraftan çocuklar koşup oynarken aileler de masalarda piknik yapıp hoşça vakit geçiriyorlar. Düzce, doğal güzellikleri açısından Türkiye'nin en güzel illerinden birisi. Özellikle su kaynakları açısından oldukça zengin. Güzeldere, Samandere, Aydınpınar, Aktaş, Saklıkent, Yoğunpelit, Harmankaya olmak üzere büyük ölçekli yedi şelalesiyle en fazla şelale barındıran bir şehrimiz. Ayrıca en yüksekten dökülen şelale de Düzce'de yer alır.
Altı nehir, bir baraj gölü, bir sulak alanı ile su cennetidir Düzce. Fındık bahçeleri, yemyeşil dağları ile küçük bir Karadeniz. Dev kayın ve gürgen ağaçlarına şelale sesinin eşlik ettiği tabiat parkları renkleriyle seyrine doyumsuz manzaralar sunuyor. Aydınpınar Köyü sınırları içerisinde bulunan Aydınpınar Şelalesi Tabiat Parkı, Kızılpınar Deresi üzerinde bulunuyor ve şehir merkezine on kilometre mesafede. Şelaleye Düzce merkezden Aydınpınar Köyü üzerinden geçerek yaklaşık yirmi dakikada ulaşabilirsiniz. Ahşap yürüyüş parkuru, şelale ve doğal havuzu siz doğa severleri bekliyor. Girişte öncelikle mesire alanı bulunuyor. Piknik ve mangal için alanlar ayrılmış. Kamelyalar ve çocuk parkları da mevcut. Mesire alanı içerisinde istediğiniz bir alanda kamp kurulabiliyor. Alanda kamp yapacaklar için tuvalet ve sosyal tesis mevcut. Mangal piknik ikilemesine girmek isterseniz kamelya ve mangal alanlarında dilediğiniz gibi yeme içme konusunu değerlendirebilirsiniz. Şelaleye ulaşmak için dört yüz metrelik bir parkur oluşturulmuş. Yürüyüş yolu düz ve korunaklı olduğundan her yaştan kişinin ziyaret edebileceği ve kondisyon gerektirmeyen bir parkur. Şelaleye gidiş dönüş yaklaşık yarım saat alıyor. Şelaleye ulaştığınızda vakit geçirmek isterseniz bir platform oluşturulmuş. Oradaki banklara ya da kendi sandalyelerinize oturarak vakit geçirebilirsiniz. Su sesi bir süre sonra yorabilir. Ancak oldukça keyifli olduğunu söylemek istiyorum. Evet, Düzce'nin güzelliklerinden Aydınpınar Şelalesi ve Tabiat Parkı'ndayız. Ee, burada e, kamp alanı içerisinde ve e, doğal hayatın içerisinde nezih vakit geçirebileceğiniz bir işletme var. İşletme e, Hideout isimli işletme altı ay önce açıldı, Mart ayında açıldı ve kısa süre içerisinde e, aranan, tercih edilen ve e, Yani ilgi gören bir tesis oldu. Yanımda e, tesisin müdür yardımcısı Sayın Burak Bey var. Kendisinden bir tesis hakkında bilgiler alacağız.
Mottomuz kaliteli hizmet zaten.
Kaliteli hizmet.
Yöresel ürünler, her ürün kendi bölgesinden geliyor.
Evet.
Gurme mutfağımız var, alakart. Onu mutfağımızdan çıkan e, kaliteli yemeklerle misafirlerimize hizmet vermek amacımız. Konaklama hizmetimiz de mevcut. Şu an için glamping çadırlarda hizmet veriyoruz. E, en kısa sürede bu çadırlarımız, konsept çadırlarımız artarak e, bölgede bir ekol oluşturmayı düşünüyoruz. yirmi çadır, yani kırk kişilik konaklama kapasitemiz olacak.
Hı.
E, beş tane de bungalov. Bu şekilde şu an ilk etaptaki hedefimiz bu. Öncelikle yani bölgemizin coğrafyası belli. Yani dört mevsim ayrı şekilde yaşayabiliyoruz. Her rengi taşıyor. E, Aydınpınar'da lokasyonumuz çok güzel. Manzaramız. Diğer tesislerden farkımız ayrıca konaklama hizmetimiz, e, bu çadırlarımız, çadırlarımız konsept çadırlar, glamping çadırlarımız mesela Viking çadırları diye geçiyor. Bunun gibi işte Kızılderili çadırlarımız, Osmanlı çadırlarımız, otaklar, bu tarz e, bölge bölge, konsept konsept bunları yapacağız. E, ayrıca bizim burada atölyelerimiz oluyor. Atölyelerimize workshoplar sunuyoruz. E, deri işleme, işte seramik, resim, doğada drama, bunun gibi yani Düzce'de olmayan şeyleri yani yaparak Düzce'ye ayrıca bir renk katmak istiyoruz. Alakart menümüz var. E, mesela tütsülenmiş e, füme şey alabalığımız var. Pirzolamız var. Pirzolamız nane soslu, demi-glace soslu bonfilemiz var. E, sweet chili soslu tavuk pirzolamız var. Yani ne isterseniz bu mutfaktan çıkabilecek kapasiteye sahibiz. Ama biz dediğimiz gibi ürünlerimiz kaliteli bir şekilde kalitemizi bozmadan müşterilerimize, misafirlerimize hizmet vermeye amaçlıyoruz.
Ağaçların altında serin ve kısa bir yürüyüş, sonrasında şelaleye karşı bir kahve içimi, belki biraz kitap okuyarak geri dönmek için doğal bir mola Aydınpınar Şelalesi Tabiat Parkı'nda sizi bekliyor.
Yaşam kalitenizi artırmak istiyorsanız ve düzenli bir hayat yaşamak istiyorsanız ve doğayla iç içe bir şekilde sağlıklı, özellikle sağlıklı bir hayat yaşamak istiyorsanız bu gibi yerlere, bu Düzce'nin bu güzelliklerine, yaylalarına, şelalelerine, efendim denizine, e, tarihine e, gezinti yap, evet, kısa sürede olsa gezinti yapın ve e, hayatınıza daha kaliteli bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde devam edin efendim.